Herkese merhaba TechInside izleyenleri, ben Şevval. Bugün yanımızda Funverse Games'in kurucu ortaklarından Doğukan Bey var. Doğukan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Şevval Hanım.
Öncelikle davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, her zaman yani zaten komşumuz <laughs> olduğu için hemen geldik bize davet icabı.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederiz. Bize birazcık aslında kendinizden ve girişiminizden bahsedebilir misiniz?
Yaklaşık 8 oluyor herhalde. 8 sene önce bir oyun girişiminde bulundum. 21 yaşındaydım o zaman, sene 2015'ti. Sektörde çok girişimciler veyahut da yatırım camiası olmayan bir dönemde hiç sektörü bilmeden girdim.
Biraz genç yaşta girmişsiniz aslında.
Bayağı genç yaşta girdim. Zaten geçmişten vesaire bir şeyler yapmak istiyordum bu noktada. Daha sonrasından ufak böyle bir sendeleme dönemleri vesaire oldu. Biraz şanssız bir dönemde girdik. Sonrasından 5 sene önce tekrardan Funverse Games adı altında yola devam ediyoruz. Şu anda da zaten en üst kattayız biliyorsunuz.
Süper. <laughs> Evet.
<laughs>
Biz de takip ediyoruz bütün gelişmelerinizi.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bu pandemi dönemi etki etti mi size birazcık?
Ya pandemi döneminde biz önlem alan herhalde ilk firmalardan biri olduk. Biz ilk vaka çıktı hemen kapattık. Daha hiç vakalar artmadan, Türkiye'den resmi bir açıklama gelmeden zaten bizim sektörümüzde remote çalışma sistemi de olduğu için biraz çok büyük bir problem yaşamadık.
Süper.
Benim için problem, ben çünkü ekipli olmayı vesaire işte motivasyonu bunları çok seviyorum ama 1,5 sene biz hiç açmadık ofisi, öyle diyeyim sana.
<laughs> Kapalı kaldı direkt.
Kapalı kaldı, remote devam ettik.
O biraz aslında iletişim olarak bir tık zor olabiliyor tabii ama.
Ya benim için zor oldu. Yani çok mesela developerlarımız çok mutluydu bundan.
<laughs>
Evde oldukları için de ben biraz orada huzursuzdum ama güzel, onu da atlattık ekiple birlikte yani.
Süper. Peki bu oyun sektörüne girmeniz nasıl başladı? Nereden aklınıza geldi ya da var mıydı daha önceden böyle bir ilginiz?
Ya şöyle, zaten oyun oynayan biriyim yani en başından beri Atari'den başladık bir şeylere biz hani yaşımızın yettiği kadarıyla.
<laughs>
Sürekli hayalperest bir insanım, hala öyleyim. Sürekli de böyle oyun oynadıkça hani aşık oldum oyunlara ve bu noktadan sonra da hani oynadığım oyunlar yetmedi, kendi oynadığım oyunları hayal ettim bir şeyler falan derken. Sonra bu işte lise dönemine doğru artık çıkan oyunların yorumuna başladı hayatımıza YouTube vesaire girdikten sonra. Oyunları yorumlarken de yorumlarımın bir şekilde tuttuğunu, doğru evrildiğini vesaire falan gördüm. Böyle bir hevesim tabii ki de vardı. Bir oyun sektöründe çalışayım da ama bunun girişimini yapayım, kurayım değil. Hani çünkü Türkiye'de bu çok zordu. Daha sonrasında şu anda eşim olan, o zaman kız arkadaşım olan üniversite döneminde bir oyundan çok aslında saçma gelecek ama bir item, yani bir eşya sattım.
<laughs>
Bundan da para kazandım.
Gerçekten.
Ya bak işte sen oynuyorsun, sen niye bu sektörde para kazanmıyorsun, etmiyorsun. Ben onu aldım, motivasyon kaynağı olarak kullanıp 21 yaşımda kendi öz kaynağımla bir işe girdim.
Süper bir motivasyon.
Dedim bir mobil oyun yapacağız. İşte PC zordur vesaire derken yolumuz buralara kadar geldi yani. Güzel bir girişim oldu.
Süper. Gerçekten motivasyon kaynağınız çok iyi olmuş.
Evet. Yani arıyormuşuz yani biri bir şey desin.
<laughs> Bir kıvılcım arıyormuşsunuz.
Aynen öyle. Güzel oldu yani. Şimdi güzelce devam ediyoruz.
Süper. Oyun sektörü zor bir sektör dediniz ve burada ekip kurmak çok önemli. Özellikle Türkiye'de ekip kurmak bence daha önemli.
Evet. Önemli ve zor.
Bunu nasıl yaptınız? Yani Yola kimlerle başladınız? Nasıl devam ettiniz?
Şöyle, başta tabii ki çok iyi ortaklara sahibim bu noktada. Bundan 4,5-5 sene önce Tolga Öztürk'ün bir tanışmamız vesaire oldu. Orada bir ortaklığımız başladı. Daha sonrasında Erener'le Furkan Bice de aramıza katıldı. Bu noktada şirket kültürüne çok önem verdik. Çünkü Türkiye'de biz de işin içinde olduğumuz için, biz de genç girişimciler olduğumuz için gençlerin nasıl bir ortam istediğini, nerelerde çalışıp nerelerde çalışmayacağını kendimizden zaten biliyorduk. Hepimiz de baba mesleğini bıraktık bundan zaten şey olduğumuz için. Daha sonrasından kendimizden verdik aslında, bir yatırım yaptık. Nasıl yatırım? İnsan yatırımı yaptık. Nedir? Biz stajyer kökenli bir firmayız ve insan kaynağımıza bu noktada çok önem verdik. Kendi kültürümüzü aşıladık, yetiştirdik, ettik ve hala da şu anda 4,5 senedir hepsi de yanımızdadır. Birlikte devam ediyoruz.
Süper.
Ekip mentalitesi çok önemli. Yani herkes şey sanıyor, yani giriyorlar oyun sektöründe sabaha kadar oyun oynuyorlar. İşte oyun yapıyorlar, oyun yapıp para kazanıyorlar. Yani aslında bu böyle değil. Bu gerçekten çok zor bir iş ve bir yerden sonra psikolojisi ve mentali de çok zor olan bir iş. Bu çok uzun soluklu, yani biz şu anda yani 4,5 senedir bir iş geliştiriyoruz ve bu noktada bu işin işte psikolojik tarafı var, mental tarafı var.
Uzun soluklu tabii zaten oyun. Evet.
En önemlisi de anlaşma tarafı var. Yani oyun işi bir kimya işidir ekipte. Ajans kafasında, biraz patron kafasında yürütülürse istediğiniz seviyeye çıkamazsınız. Şimdi bizim hedefimiz, hani bunu gittiğimiz her yerde söylüyoruz, burada da söyleyelim. Hani Riot Games'teki League of Legends oyununa rakip olaraktan bir oyun yaratmaya çalışıyoruz ve senelerdir de bu yüzden 45 kişilik bir ekip oluşturduk.
Süper.
Eğer bu ekipte herkes yetenekli de olsa, aralarında kimya olmazsa, art tarafı çökerse yazılım da çöküyor.
Tabii.
Herkes birbirine bağlı.
Dengeli olması gibi değil mi?
Aynen öyle. Bundan dolayı bu kimya, ben biraz o yüzden futbola da çok benzetirim oyun sektörünü.
<chuckles>
Biraz da motivasyon işi diye düşünüyorum. Ondan dolayı ekip kurmada biz önce yetiştirme kültüründen devam edip kendi kültürümüzü birkaç kişiyle oluşturduktan sonra o kültürün üstüne kimler uyuyorsa o şekilde insan kaynağına devam ettik diyelim.
Süper. Peki bu alanda hiç böyle bırakmak istediğiniz bir an oldu mu? Yani hani zor bir süreç dediniz ya, ya tamam olmuyor ya da bırakacağım artık dediğiniz bir gün oldu mu?
Ya çok oldu. Ya hatta bıraktım da.
<chuckles>
Şöyle yani o çok üzücü bir şeydir. Ben 21 yaşımda sektöre girdikten sonra kötü olaylar oldu vesaire derken bir şirket batışı yaşadım ve yani daha 23 yaşımda bir borç üstüme kaldı.
<chuckles>
Bundan dolayı tabii ki hani bırakıyorum, ediyorum vesaire falan ama eşim sürekli hani bırakma, bırakma, hani yapacaksın bu işi vesaire noktasındaydı. Ben dinlemedim yani bıraktım. <laughs> Çünkü hani sen bilmiyorsun bu sektörü vesaire gibisinden. Pişman mıyım bıraktım? Aslında değilim. Biraz da o ara gibi oldu, detoks gibi oldu. O bıraktım ama beyin bırakmadı tabii ki yani.
Devam et.
Şimdi o param olsa ne yaparım, şimdi bu olsa ne yaparım. O eğitimi alınca o parayı da bir iki sene sonra bulunca işte olay buralara kadar geldi. Ya tabii ki de oluyor. Hani neden oluyor artık mesela? Çok güvendiğin ekibinde bir demotive olduğunu gördüğünde ettiğinde bir de çok böyle 20-25 iş yapıyorsunuz ve kesin olacağına emin olduğunuz işler olmuyor. Bu bir girişimcilik hastalığı zaten. Yani %100 olacak diyorsunuz, olmuyor ama bir iş var hiç beklemiyorsunuz, oluyor mesela.
Oluyor, evet.
Hani bunu çözdükten sonra artık Pes ediyorum, bırakıyorum gibi bir derdin olmuyor ama tabii ki de çok oldu ama şimdi oluyor mu? Asla olmuyor yani hepsini learning olarak görüyoruz diyoruz. Yani bunu yaşadık. Bu bir unicorn sancısı. Hani sorun bana 3 sene önce unicorn olmak istemdim veyahut da çok yakına gidelim geçen seneki halimle yine kabul etmezdim. Çünkü bu sene kendimi daha iyi hissettim. Çünkü geçen sene de çok zordu. Hani tam pes edilmesi gereken bir seneydi aslında psikolojik mental anlamda da ama yani öldürmeyen şey güçlendiriyor diyelim.
Evet. <chuckles>
Yani biz bu şekilde alıştık artık, müptelası olduk, devam ediyoruz diyelim.
Bir gerçekten hastalık gibi devam ediyor aslında.
Evet. Ya ona artık girdik, oradan çıkış yok.
<chuckles>
Biz onu artık biliyoruz yani mümkün değil.
Peki bu sırada motivasyon kaynağınızı nasıl sağlıyorsunuz? Bir ekip yönetiyorsunuz. Onların da motivasyonu düştüğünde sizin düşmemeniz gerekiyor aslında. Bunu nasıl sağlayabiliyorsunuz?
Ya ekiple halı saha yapıyoruz.
<chuckles>
Mesela yani bizim her şeyimiz yani o noktada gerçekten ekip yani böyle nasıl diyeyim yaş olarak da yakın olduğumuz için işte oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Gerçekten oyun oynamak bizim için en büyük motivasyon zaten. Çünkü fikir çalıyoruz, bakıyoruz, esinleniyoruz. Yani çalacaksın o sektörde çalınır ama kim güzel çalıyor o önemlidir.
Tabii. <chuckles>
Bu noktada şu anda Hogwarts Legacy benim en büyük motivasyon kaynağım diyebilirim. Onu oynuyorum. Yani oyun oynuyorum. Genelde öyle çok dışarı çıkan, yani şuraya gideyim motive olayımdan ziyade benim için tatildir, motivasyon.
Hı hı. Tam o zaman gerçekten kendi işinizin motivasyonu oluyor.
Ya kesinlikle yani çok kafada hem oyundan sıkılıyorsun, film izliyorsun derken arkadaşlarımla birlikte, ekibimle, eşimle birlikte olan her şeyde motivasyon kaynağı.
Süper.
Yoksa çok zor.
Değil mi?
Yani bulmak çok zor.
Evet.
O yüzden olanı motivasyon sayacaksın. Benim düşüncem o yani. Artık oyun sektörüne girmek çok kolay. Hani bu noktada zaten bütün illerde de bu arada sürekli etkinlikler açılıyor.
Hı hı.
Offline etkinliklerden ziyade online etkinlikler de var bu noktada. Bizim de yapmış olduğumuz bir sürü etkinlikler oluyor. Hepsi bedelsiz, ücretsiz zaten.
Hı hı.
Yani nasıl?
O zaman katılabiliyorlar değil mi bu etkinliklere?
Hepsine katılabiliyorlar. Zaten online hub'lar var mesela Game Factory Hub var vesaire.
Hı hı.
Bunlar ücretsiz katılabiliyorlar. Orada işte eğitim alabiliyorlar vesaire falan filan.
Süper.
Zaten sürekli ayda bir mesela biz Yıldız Teknik'le de etkinlik yapıyoruz.
Hı hı.
Bilişim Vadisi'yle de yapıyoruz. İşte OGEM'in açılışını da biz yaptık gibi. Ya bizim mesela şöyle söyleyeyim, benim Van'da kurmuş olduğum stüdyolar var. Hani bu noktada aynen girmek isteyen nasıl girecek?
Çok iyi.
Bir ekip toplayacak kendine. Ben oyun yapıyorum diyecek ve bu işe atlayacak aslında. Yani bunun başka bir şu gereksinimini sağlarsan girersin veyahut da yok.
<chuckles>
Girilmesi gerekiyorsa da artık bence girsinler. Çünkü benim girdiğim dönemde hiçbir şey gerçekten yoktu. Yani çok da yaşlı değilim ama 2015-2023 arasında dağlar kadar fark var.
Kesinlikle.
Ya bugün girmek isteyen birisi gerçekten güzel bir ekip toplayıp bir sene evine kapanıp bir sene bile değil 6 ayda developer olunabiliyor. Yani 6 ayda kafayı kırarsan tabii ki de junior olaraktan bahsediyor.
Hı hı.
Veya motoru tanıyor veyahut da art'ta da bu aynı şekilde.
Hı hı.
Ya 2-3 kafa birini bulur bu işe girdiği noktada ben devam eden onlarca stüdyo tanıyorum. Çok da iyi gidiyorlar. Geçen seneki olumsuzluklara rağmen de iyi gittiler. Param yok, kuramıyorumdan ziyade gerçekten parayla kurulabilen bir iş değil. Çünkü mesela geçen sene para altyapısıyla kurulan stüdyolarımızın çoğu kapanmak zorunda kaldı.
Kapı. Hı hı.
Ama bu işi dava olarak görüp hani bir işi vizyon olarak görüp giren stüdyolarımızın hiçbirinin temeli para olmadığı için dağılmadılar mesela.
Hı hı.
Biz de öyleyiz. Hani onun için para gerekli olan bir ihtiyaç, büyümen için olan bir ihtiyaç oluyor.
Tabii ki de ama
Sen girmek istiyorsan gir. En kötü gir bat. Çünkü neden?
onu da görmek lazım aslında, değil mi?
Ya o en güzel tecrübe. Yani çünkü direkt doğal tecrübe. Yani onu hiçbir okulda kimse, hiçbir okul, hiçbir psikolojik eğitim veremez. Onun psikolojisi bile yaşamak İnsanı girişimci yapıyor, daha özgüvenli yapıyor, öyle diyeyim yani.
Çok farklı. Peki girişimcilikle ilgili son hayalleriniz nelerdir? Yani kendinizi sonrasında nerede görmek istiyorsunuz? Bu yer nereye gidecek?
Ya biz valla Ortam Tolga ile dediğimiz gibi biz bir Volkswagen Arena kapatıp e-spor turnuvası yapmadan bizim işimiz bitmeyecek.
<laughs>
Yani milyon dolarlar, milyar dolarlar da kazansak. Yani biz gerçekten Türkiye'de bir Riot Games, bir Blizzard olabileceğine inanıyoruz. Ve herkese de bunu anlatıyoruz. Tabii ki de bunun %80'inde insanlar ciddiye almıyor çünkü haklılar da. Hani Türkiye'de bu çok zor diyorlar. Bir de çok suistimal edilen bir sektör oldu Türkiye'de oyun sektörü. Ama farklı kültürle hani San Francisco'da Silikon Vadisi'ne gidemedik ama onu buraya getirdik diyoruz genelde biz. İçerideki ortamlar, işte pijama günleri vesaire falan. Bu kültürle devam edip kendimiz, yani hayalimiz bizim gerçekten hem e-spor tarafında hem oyun tarafında hem kompetitif tarafında, film tarafına kadar ki artık oyun sektörü film dizi sektörüne de girdi. Evren oluşturma tarafında hani Funverse Games'ten Funverse Entertainment olana kadar bizim yolumuz devam edecek. İnşallah tabii gücümüz olursa ama bu Funverse'de bile olmasa başka bir firmada olana kadar biz buna devam edeceğiz. Kendimizi gördüğümüz yer dediğim gibi yani güzel bir oyun, tutmuş bir oyun, globale açılmış ve e-sporlarıyla, turnuvalarıyla globalde haber olmuş. Aynı zamanda burada haber olmuş bir oyun olmaya. Bizim hedeflerimizden biri. Genciz zaten.
Tabii ki de.
Enerjimiz de var. Sonuna kadar devam edeceğiz.
Umarım çok güzel olur. <laughs>
Bakalım göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Gerçekten çok güzel bir ortam.
Biz teşekkür ederiz.
Ya umarım ilgili yerlere gider. Hani umarım insanlar bu girişime başlar. Çünkü gerçekten abartıldığı kadar büyük değil. Acısı sadece çok büyük. Ona da katlanırım diyorsanız ben isteyip de başaramayan bu sektörde gerçekten bir tane bile örnek görmedim. Öyle diyeyim yani.
Arkadaşlar siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.